Konya'da iki bin on sekiz yılında önce kar maskeli bir saldırgan, yaptığı iyilikler nedeniyle çevresinde Metin Hoca olarak anılan Metin Büyükşen'in evini bastı. Susturucu taktığı tüfeğiyle Metin Büyükşen ve geçen yıl kanseri yenen eşi Nejla Büyükşen'i öldürdü. Çiftin kızı Büşra ise çaydanlığı saldırgana fırlatıp diğer odaya kaçtı. Saldırgan da peşinden gitti. Ancak tüfek tutukluk yaptı. Bunun üzerine saldırgan, tüfeğin dipçiğiyle Büşra'nın boynuna vurarak öldürmeye çalıştı. Genç kadın ölü numarası yaparak kurtuldu. Uşak Üniversitesi İslami İlimler Fakültesi öğrencisi olan Büşra Büyükşen, dehşet anlarını anlattı. Katil hiç konuşmuyordu, beni yatağa fırlattıktan sonra dipçikle vurmaya başladı. Gözlerimi kapatıp bilerek tepki vermemeye başladım. Öldüğümü düşünerek odadan çıktı. Bir süre sonra pencereden tuvaletin çatısına çıkıp yaklaşık iki nokta beş metre yükseklikteki duvardan atladım. Bu sırada ayağım kırılmış ama farkında olmadan yardım istemek için caddeye koştum. Önüme gelen ilk arabayı durdurup yaşananları anlatarak jandarma karakoluna gittim. Katilin sadece gözlerini gördüm. Ama o gözleri ölsem de unutmam. Bu nedenle şüpheli kişiler de bana maske giydirilerek gösteriliyor. Çiftin kızları Büşra'nın katilin kimliğini gizlediği düşünüldü. Olayın oğlu ve dünürü arasında mehir tartışması olarak bilindiği öğrenildi. Büşra'nın bilgi vermemesi ise işin içinde onun da olabileceğini düşündürdü. Mehmet Ali ve Yılmaz'dan şüphelendiğini söyleyen Büşra Büyükşen, olayın mehir tartışması değil de gönül işi olabileceğini söyledi. Swab testinde barut artığı çıkan Uğur Büyükşen'in şüpheli olduğu konuşuldu. Uğur Büyükşen test yapanları denemek için yalan söylediğini, elini yüzünü yıkamasına rağmen yıkamadım dediğini ifade etti. Test sonucunun doğru olmadığını da söyledi. Jandarma suçlamalarına karşılık olarak o gün swab örneği alan subay ifade verdi ve swab testi yapılırken Uğur ve Betül Büyükşen'in evin içerisinde olmadığını ve asla içeri girmediğini söyledi. Büşra Büyükşen'in eve girmediği halde kendisinde swab izine rastlanması şüphe uyandırdı. Olaylar devam ederken özel ekip görevlendirildiği öğrenildi. Korkunç cinayetin şüphelilerinden Osman Doğrucan'ın cinayetten önce sürekli geldiğini fakat cinayet günü hiç gelmediği öğrenildi. Betül Büyükşen ile Osman Doğrucan'ın aralarında bir şey olduğu dedikodusunun köyde yayıldığı söylendi. Katil ya da katillerin yanlış eve girmiş olabileceği söylendi. Köydeki bir ailenin oğlunun yasak ilişki ve dolandırıcılıktan dolayı babasının yanına döndüğü ve evlerinin Büyükşen ailesinin evine üç yüz elli metre uzaklıkta olduğu konuşuldu.
Büyükşen ailesinin evinin mavi kapısı gibi köydeki ailenin evinin kapısını mavi renkten yeşil boyaması katilin hedefteki evi karıştırmış olabileceği ihtimalini öne sürdü. Muammer Bey'in üç harfliler hocasına gittiği ve hocanın tüm olayları detaylı bilmesi ise kafaları karıştırdı. Daha sonra Muammer Bey'in damadı Uğur Büyükşen'in de aynı hocaya gittiği öğrenildi. Uğur Büyükşen kaza yaptığı Afganlı kişilerden şüphelendiğini söyledi. Araba plakasının fotoğrafını çeken Afganlılara ölen Metin Büyükşen'in fotoğraf çekmene gerek yok, yerim yurdum belli dediği söylendi. Uğur Büyükşen babasının bu sebepten dolayı öldürülebileceğini söyledi.